bıraktım acıyla kokunla uyudum bu gece ben bir mezarlık gördüm rüyamda Aşık cesetler şekerden tavuta Gezinirken ciğerim doldu bir anda Çürük çilek kokusuyla Kalbi atan ölü bedenler hepsi Hepsinin başında birer ölüm perisi Soluk birer pembe gül kokluyorlar Karanlıkta Affet bu gece ölmek istedim Pembe bir mezarlık olmak istedim Karanlığı elimle bölmek istedim Seni çok özledim çok istedim bu gece kendimi asmak Ellerimle kendi mezarımı kazmak Elimden gelen oturup evimde Sana şarkılar yazmak